Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte inkılap tarihini biliyorsunuz ki en baştan en son konuya kadar ne yapmış, ne yapacaktık? Ele alacaktık, bütün konuları soruya dönüştürecektik. E, buradaki amacımız nedir? E, sizler için e, soru kaçırmamak arkadaşlar. Böyle bir amacımız var. İnşallah e, bolca soru yazmaya çalışacağız. En az bir e, arkadaşlar bine yakın soru yazmayı düşünüyoruz bu noktada. E, şimdi Birinci Dünya Savaşı ve sonuçlarıyla alakalı en son arkadaşlar bu sorumuza kalmıştık. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? Soru çözümümüze başlayalım. Bismillah diyerek. Tarihe Gelibolu Savaşları, Centilmenler Savaşı ve Yedek Subaylar Savaşı olarak geçen savaş Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki cephelerin hangisinde gerçekleşmiştir diye sorduk. Ösym biliyorsunuz ki özellikle savaşların diğer isimlerini seviyor. Bizler de bu noktada ne yapmamız lazım? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çanakkale cephesinin arkadaşlar Çanakkale Savaşları'nın diğer isimleri Gelibolu Savaşları'dır. Centilmenler Savaşı'dır. Yedek Subaylar Savaşı'dır. Dardanellos Savaşı'dır. Bu gibi ne, neyleri var? İsimleri mevcuttur. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Bir tık geri alalım şöyle. Birinci Dünya Savaşı'na itilaf devletlerinin Çanakkale cephesini açmasının sebepleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır diye ne yaptık, sizlere sorumuzu yönlendirmiş olduk. E, bakıldığı zaman arkadaşlar şurası Boğaz olsun. Çanakkale Boğazı olsun. Özellikle bakın bu Boğaz'dan geçtikten sonra e, burada Rusya var arkadaşlar. Bir, Boğaz'ı geçtikten sonra aşağı taraftaki e, İstanbul'u işgal etmek istiyor. Bu bir. İkincisi ise e, müttefiki olan Rusya'ya ne yapmak istiyor? Yardım göndermek istiyor İtilaf Devletleri ve Osmanlı Devleti'ni e, İstanbul'u işgal ettikten sonra savaş dışı bırakmak istiyor. Bu gibi amaçları var. E, Çanakkale cephesinin açılmasının sebepleri arasında savaşın süresini uzatmak değil, tam tersi kısaltmak e, amacı mevcuttur. E, burada o yüzden cevabımız ne olacaktır? E, bir ve iki olmuş olacaktır. Geldik bir diğer sorumuza. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa'nın emriyle Yüzbaşı Tophaneli Hakkı Bey'in Nusret Mayın gemisiyle Boğaz, Boğaz'a mayın döşemesi savaşın kaderini değiştirmiştir demiştir. Tarih öğretmenin vermiş olduğu bu bilgi Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki cephelerin hangisinde yaşanmıştır diye sorduk. Sevgili arkadaşlar yine şurası Boğaz olarak düşününüz. Arkadaşlar şurası Boğaz'ın dar kesimi arkadaşlar ve buraya biliyorsunuz ki Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa'nın emriyle Yüzbaşı Tophaneli Hakkı Bey'in Nusret Mayın gemisiyle buraya ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık yirmi beş tane e, mayın var. Buraya mayınları döşüyor.
E, ve özellikle arkadaşlar Seyit Onbaşı'nın Ocean gemisini vurmasından sonra da diğer e, gemiler, Irresistible gibi gemiler e, ne yapacaktır? Buradaki mayınlara da e, çarpacaktır ve Çanakkale geçilmez e, cümlesini e, arkadaşlar ne yapacağız? Dedirteceğiz biz bütün dünyaya. Burada cevabımız Çanakkale cephesi olmuş oldu. Şu isimleri unutmuyorsunuz. Cevat Paşa ve e, Tophaneli Hakkı Bey arkadaşlar. Her an e, bilgi olarak da ne yapabilir? Sorabilir ÖSYM. Geldik bir diğer sorumuza. Çanakkale Deniz Savaşları'ndaki başarılarından dolayı tarihe on sekiz Mart kahramanı olarak geçen kumandanımız kimdir diye sorduk sizlere. Yine önemli bir isimdir. Daha ÖSYM sormadı. Bir gün soracak bunu değerli arkadaşlar. Unutmayın. on sekiz Mart kahramanı kimdir? Cevat Çobanlı Paşa'dır. Ee, arkadaşlar özellikle Çanakkale'de sadece Mustafa Kemal değil, Cevat Paşalar gibi, Esat Paşalar gibi paşalar da var. İnanılmaz işler yapmışlardır bunlar. E, bunları da kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Geldik bir diğer sorumuza. Bir tık yaklaştıralım. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde görev almak istediği sırada aşağıdaki görevlerden hangisine devam etmekteydi? Özellikle ÖSYM biliyorsunuz ki Mustafa Kemal'in görevlerini son dönemlerde artık sormaya başladı. O yüzden bizler de dikkat etmemiz lazım. Çanakkale cephesinde görev almak istediği sırada biliyorsunuz ki Mustafa Kemal'in e, katılış sırası budur. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin'dir. Zaten Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce ki görevi neydi? Sofya Ateşi Militeri olarak görev almaktaydı. Yani Sofya Ateşi Militeri devam ettiği sırada Çanakkale'de görev almak istemiştir Mustafa Kemal. Geldik bir diğer sorumuza. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki görevini sorduk bu sefer. Yine önemlidir. Ee, arkadaşlar Sofya Ateşi Militeri savaş başlamadan önceki göreviydi. on dokuzuncu Tümen Komutanı Çanakkale cephesindeki görevidir. yedinci Ordu Komutanı Suriye Filistin, Yıldırım Orduları Grup Komutanı Mondros'tan sonra on altıncı Tümen Komutanı ise Kafkas cephesindedir. Cevabımız burada B şıkkı on dokuzuncu Tümen Komutanı olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Bir tık geri alalım. Mustafa Kemal Conk Bayırı'nda. Bu yere dikkat ediyorsunuz. Neredeymiş? Conk Bayırı'ndaymış. Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerlerimize başka kuvvetler ve komutanlar geçecektir sözlerini söylemiştir. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na vermiş olduğu bu emir hangi cephede arkadaşlar yaşanmıştır? Tabii ki de Çanakkale cephesinde yaşanmıştır bu söz. Özellikle Mustafa Kemal'in sözlerini ÖSYM seviyor. En son iki bin yirmi iki A Y T'de sormuştu. Sakarya Savaşı'ndaki hat arkadaşlar E, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır e, cümlesini biliyorsunuz ki Sakarya'da söylemişti. Bunu sordu. Belki e, Çanakkale'deki sözünü de tekrar ne yapabilir? Bizlere yöneltebilir ÖSYM. altmış ikideyiz. Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı'nda ordugahını kurduğu ve Kemal Yeri olarak tanımlanan bu yer aşağıdaki cephelerin hangisindedir? Yine kritik bir soru arkadaşlar. E, birçoğumuz e, bu bilgiyi maalesef bilmiyor. Kemal Yeri olarak adlandırılıyor bu yer. Bu yer yine Çanakkale cephesinde arkadaşlar. Çanakkale ile ilgili güzel sorular var. Bu şekilde sorulabilir. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale cephesinde Türk ordusunun kazandığı zaferin sonuçlarından biri değildir diye sorduk sizlere. Bu savaşın sonuçları nedir? Rusya müttefiklerinden yardım alamıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çizmiştik buraya boğazımızın. Amaçları neydi? Boğazı geçip Rusya'ya yardım göndermek, İstanbul'u işgal etmekti. E, geç, geçirmediğimize göre Rusya'ya da yardım gönderememişlerdir. Savaşın süresi kısalmamış, tam tersi savaşın süresini ne yaptık arkadaşlar? Bu zaferle birlikte uzatmış olduk. Cevabımız B şıkkı oldu. Mustafa Kemal unutmayınız normalde yarbaydı. Başarılarından dolayı albaylık rütbesine yükseltilecek. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılacak arkadaşlar. Normalde Bulgaristan daha tarafsızdı. E, savaşı kazanınca ne yaptı Bulgaristan arkadaşlar? Bizim yanımıza savaşa girdi ve kara bağlantısı sağlanmış oldu diğer devletlerle birlikte. Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Osmanlı olarak kabul edin. Bakın burada ne var? Kara bağlantısı var. Bulgaristan girince kara bağlantısı sağlanmış olacak. İstanbul'da erken bir işgalden ne yapacak? Kurtulmuş olacak. Normalde işgal ediliyor mu? Ediliyor arkadaşlar ama on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal edilecek ama erken bir işgalden kurtuluyor Çanakkale cephesinde kazandığımız zaferinin ardından. Bir diğer sorumuzdayız. İngilizlerin Rusya ve Çarlık rejimine yardım etme isteği hangi cephelerin açılma nedenleri arasında yer almaktadır? Arkadaşlar biz sadece Çanakkale'yi biliyoruz. Lütfen şunu unutmayınız. Bakın şurası Türkiye olsun. Bir, Çanakkale'den yardım göndermek istiyor. İki, Irak cephesi açılarak arkadaşlar Irak cephesi açılarak ne yapılmak istiyor? Yardım gönderilmek isteniyor. Yani sadece Çanakkale değil, Irak cephesi de bu sebeple açılıyor aslında. Rusya'ya yardım göndermek için. Ama Kafkas'ta böyle bir durum yok. Çünkü Kafkas'ı zaten biz açıyoruz. Cevap bir iki olacak. Geldik altmış beşinci sorumuza. İtilaf devletlerinin başta Musul, Kerkük ve Abadan petrolleri olmak üzere Orta Doğu petrol bölgelerine hakim olmak düşüncesiyle açtığı cephe hangisidir? Arkadaşlar İtilaf devletleri bunu niye açıyor? Ee, özellikle bu petrol bölgelerini ele geçirmek, hakim olmak için açıyor. Hangi cephedir burası? Irak cephesidir. En kötü Musul'dan, Kerkük'ten yakalayabilirsiniz. Zaten Irak'ta bulunuyor bu yerler.
Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinde Osmanlı ordularını komuta eden, göstermiş olduğu başarılarından dolayı Kut'ül Amare kahramanı olarak bilinen kumandan kimdir diye sorduk. Yine ÖSYM sormadı bu soruyu daha. Yine beklediğim sorular arasında benim. Kut'ül Amare kahramanı kimdir? Halil Paşa'dır. Halil Paşa daha sonra Kut soyadı verilmiş olacak Mustafa Kemal tarafından. Halil Kut Paşa. Geldik bir diğer sorumuza. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Birinci Dünya Savaşı'nda bu cephede General Townshend ve on üç binden fazla asker esir alınmış, Osmanlı Devleti büyük bir zafer elde etmiştir demiştir. Bu ifadelerde Birinci Dünya Savaşı'nda sözü edilen cephe hangisidir diye sorduk. Yine önemli kritik bir bilgidir bizim için. Arkadaşlar bu İngiliz e, tümeninin esir alındığı cephe Irak cephesidir. Bunu yine unutmuyoruz. Önemli bir bilgidir. Irak'ta General Townshend ve on üç binden fazla asker esir alınıyor. Geldik altmış sekize. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinde İngilizlerle yaptığı ve üç gün süren taarruza başarılı olamayınca intihar eden komutanı sorduk sizlere arkadaşlar. Kimdir bu komutan? Bakıldığı zaman Süleyman Askeri Bey'dir. Ee, Allah affetsin arkadaşlar. Ee, önemli bir isim yine Süleyman Askeri Bey intihar ediyor. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti yukarıda verilen cephelerin hangilerinde müttefiklerine yardım göndermiştir diye sorduk. Yardım cephelerimiz yani hangileridir diye sormuşuz kısaca. üç tane zaten Galiçya, Makedonya ve Romanya, bunlar e, müttefiklerine yardım gönderiyor Osmanlı Devleti. bir, iki, üç oldu cevap. Birinci Dünya Savaşı devam ederken Osmanlı Devleti topraklarını paylaşmak amacıyla gizli anlaşmalar yapılmıştır. E, bu anlaşmaların yapılma amacını sorduk sizlere. Arkadaşlar Rusya'da ihtilal çıkma tehlikesiyle alakası var mı? Yok bu durumun. Savaşın süresini uzatmak gibi bir amaç yok. Tam tersi kısaltmak isteniyor. Arkadaşlar ileride oluşabilecek bir anlaşmazlığı ne yapmak istiyor? Ee, önlemek amacıyla bu gizli anlaşmalar yapılıyor zaten. Yani savaşın sonucun sonrasına değil, savaşın sürecinde devam ederken gizli anlaşmalar yapılıyor ki ileride herhangi bir anlaşmazlık çıkmasın diye, ama daha sonra çıkacak arkadaşlar. <laughs> Yine de İtalya ile biliyorsunuz ki burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Birinci Dünya Savaşı devam ederken Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak amacıyla yapılan gizli anlaşmalar arasında hangisi yer almamaktadır diye sorduk. Gizli anlaşmalar yine önemlidir bizim için. bin dokuz yüz on beş Londra var, Sykes-Picot, Petrograd, Saint-Jean-de-Maurienne var ama Rethondes Antlaşması arkadaşlar bir gizli anlaşma değil, ateşkes anlaşmasıdır. Kimle imzalanmıştır? Almanya ile imzalanmıştır Rethondes Ateşkes Anlaşması. Bakın Versay barıştır, Rethondes ateşkestir.
Birinci Dünya Savaşı'nda Sykes-Picot Anlaşması ile topraklarından hangilerinde İngiltere mandatelliği kurulmuştur diye sorduk e, sizlere. Arkadaşlar Suriye'de Fransa, Fransız mandatelliği kurulmuştur. Irak ve Filistin'de ekstra olarak Ürdün'de İngiltere mandası kurulmuş olacak. Cevabımız iki ve üç olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Birinci Dünya Savaşı'nda imzalanan hangi anlaşma ile İtalya'ya İzmir ve çevresinin verilmesi kararlaştırılmıştır diye sorduk. Ee, arkadaşlar İtalya gizli anlaşmayla e, hangi gizli anlaşmayla? Saint-Jean-de-Maurienne e, Antlaşması'yla İzmir ve çevresinin verilmesi kararlaştırılıyor ama daha sonra e, burası Yunanistan'a bırakılacak. Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılmasına ilişkin hükümler içeren anlaşmalar arasında hangileri yer almaktadır diye sorduk sizlere. E, yani gizli anlaşmalar arkadaşlar bunlar. Sykes-Picot, Saint-Jean-de-Maurienne var. Ama Versay Anlaşması bir barış anlaşmasıdır. Almanya ile imzalanan, bizle alakası yoktur. Cevabımız o yüzden bir ve iki olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Alman Dışişleri Sekreteri Zimmermann'ın bin dokuz yüz on yedide Meksika hükümetine gönderdiği telgrafın İngiliz ajanları tarafından ele geçirilmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesine sebep olmuştur demiştir. Bu ifadelerde sözü edilen savaş hangi savaştır arkadaşlar? Bakıldığı zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesi Birinci Dünya Savaşı'dır arkadaşlar. Özellikle e, bu soru kritik bir sorudur. Önemlidir. En azından tarihten yakalayabilirsin. Wilson ilkelerinde yer alan yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almamalıdır ifadeleri aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlaması beklenir diye sorduk arkadaşlar. Şimdi yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almamalıdır ifadesiyle arkadaşlar biz neye ortam hazırlamasını bekleriz? Barış sürecinin hızlanmasına, değil mi? Ya şimdi yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı toprak almazsa ne olur? Barış ortamı hızlanmış olur. Bunu bekleniyor arkadaşlar. Ama bu mümkün olmayacak daha sonra. Gizli anlaşmaların yapılmasıyla, ulusların silahlanması, savaş bitiminin süresinin uzaması, ekonomik krizin çıkmasıyla alakası yoktur bu durumun. Bir diğer sorudayız. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan ateşkes antlaşmaları nelerdir şeklindeki soruyu sınıfa yönlendirmiştir. Öğrencilerinden bazıları şu cevapları vermişlerdir. Hangisi, e, öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir?
Diye sorumuzu yönlendirdik sizlere. Ee, arkadaşlar ateşkes anlaşmaları arasında Mondros var mı? Var. Villa Giusti var mı? Var. Belgrad var mı? Var. Retondes var mı? Var. Mehmet Tuğra, Zeynep Begüm cevap doğru cevap vermiş ama Emine Versay diyerek yanlış cevap vermiş değerli arkadaşlar. Versay Barış Antlaşması'dır. Almanya ile imzalanan. Bir diğer sorudayız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan ateşkes anlaşmalarının tarafları arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Ateşkes anlaşmalarının tarafları arasında bir, arkadaşlar zaten itilaf devletleri yendik için itilaf devletlerinden biri olması, ittifak devletlerinden biri olması lazım. Osmanlı Devleti ittifakta, Bulgaristan yenildi. İttifakta Almanya, Avusturya, ekstra olarak Macaristan, bunlar ittifakta olduğu için ateşkes anlaşmaları imzalanacak. Bunlarla ama İtalya kazanan tarafta olduğu için cevabımız Denizli olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacak yeni dünya düzeni koşullarının şekillendirildiği ve yapılacak barış anlaşmalarına ait metinlerin oluşturulduğu, bakın bu cümleler kritik cümlelerdir. Size soru yaptırır bu cümleler. Konferansı sorduk sizlere. Arkadaşlar bu hangi konferanstır? bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Paris Barış Konferansı'dır. Yeni dünya düzeni koşulları şekilleniyor bu konferansta ve yapılacak barış anlaşmalarına ait metinler oluşturulmuş oluyor. seksendeyiz. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Birinci Dünya Savaşı sonrası yapılan barış anlaşmaları ile, ile bu anlaşmaları imzalayan devletler hangileridir şeklindeki soruyu sınıfa yönlendirmiştir. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi sorulan soruya yanlış cevap vermiştir diye sorduk sizlere. Talha, Versay, Almanya demiş. Doğru arkadaşlar. Barış Anlaşması. Mert, Neuilly, Bulgaristan demiş. Doğru. Bu da doğru. Sude, Saint Germain, Avusturya demiş. Bu bilgimiz de doğru. Trianon Rusya değil arkadaşlar, Macaristan'dır. Burada Melis yanlış cevabı vermiş. İlayda Sevr Osmanlı demiş. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorduk sizlere. Bakıldığı zaman savaştan ilk ayrılan devlet Japonya arkadaşlar. Bu bilgimiz doğru. Savaşta taraf değiştiren devlet İtalya'ydı, hatırlayınız. Bu da doğru. Amerika'nın savaşa girmesi savaşın bitimini hızlandırmıştır. Doğru. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere oldu arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda. Doğru. Savaştan sonra imzalanan en ağır anlaşma Sevr Anlaşması olmuştur. Arkadaşlar e, bu yanlıştır. Göreceli bir durumdur ama yine de en ağır e, anlaşma Sevr değil, Versay'dır. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep olacak. Bir diğer sorudayız.
Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti kaybetmiş ve Mondros Ateşkes Antlaşması öncesi hükümet istifa etmiştir. Verilen bilgi doğrultusunda istifa eden hükümeti sorduk sizlere. Yine kritik bir soru, birçoğumuzun zorlanabileceği bir sorudur. Özellikle ÖSYM artık hükümetleri de seviyor. En son K P S S orta öğretimde sordu. Mondros sırasında Ahmet İzzet Paşa hükümeti vardı biliyorsunuz ki onu sormuştu. Yine Allah'a şükür tutturduğumuz sorular arasındaydı. Bekliyorum arkadaşlar böyle yani hükümetleri soruyor ÖSYM artık. Ee, bakıldığı zaman Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti kaybediyor. Ve Mondros öncesi e, Talat Paşa hükümeti ne yapacaktır? İstifa edecektir. Ülkeyi terk edecekler arkadaşlar bunlar. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı sonrasında ateşkes masasına oturması sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Yani Osmanlı niye ateşkes masasına oturdu? Bunu sormuşuz. Almanya'nın savaştan erken çekilmesi mi? Arkadaşlar hayır, zaten Almanya daha sonra çekilecek. Wilson ilkelerinin mağlup devletlerin de çıkarlarını gözetir özellik göstermesi, özellikle Osmanlı'nın savaştan arkadaşlar çekilmesine, ateşkes masasına oturmasına ne yapacaktır? Sebep olacaktır. Biliyorsunuz ki yenen devletler, yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacaktır kararı neticesinde Osmanlı buna güvenerek birazcık da ne yaptı? Ateşkese oturdu arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. seksen dörtteyiz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda imzalanan otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorduk ee, arkadaşlar. Bakalım. Amiral Caltrop ve Rauf Orbay arasında imzalanmıştır. Doğru bu bilgimiz. Ateşkes imzalandığında Osmanlı Devleti'nin hükümeti Ahmet İzzet Paşa'dır. Doğru. Limni Adası'nda Agamemnon zırhlısını imzalanmıştır. Doğru. Mondros'a Reşat Hikmet, Yarbay Sadullah ve Ali Türkgeldi de gitmiştir. Doğru. Ateşkes yapıldığında dönemin padişahı beşinci Mehmet Reşat değil, Vahdettin'dir arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümleri arasında hangisi yer almaz? Yani konuları arasında hangileri yer almaz? E, Boğazlarla ilgili madde var, orduyla ilgili madde var, Toros tünelleriyle ilgili madde var, haberleşme ve ulaşım araçlarıyla ilgili maddeler var. Ama mübadele ile ilgili e, madde yoktur. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Tarih öğretmeni Furkan Bey derste öğrencilerine Mondros Ateşkes Antlaşması ateşten bir zemberekti. Ermenilere bırakılması düşünülen doğudaki altı ilde yani vilayeti Sitte de arkadaşlar kargaşa çıkarsa anlaşma devletleri bu bölgeleri işgal edebilecekti demiştir. Hangisi vilayeti Sitte denilen altı ilden birisi değildir diye sorduk sizlere arkadaşlar. Bakıldığı zaman Bitlis, Elazığ, e, Diyarbakır, Van buralar var mı? Var arkadaşlar.
Ama Muş yok bu iller arasında. Cevabımız o yüzden E şıkkı olmuş olacak. Peki hocam bu vilayet sittenin diğer kalanları hangi, hangileridir? Bunu tekrar arkadaşlar Besfet diye kodlayabilirsiniz. Besfet. Şimdi Bitlis, Elazığ, e, S'de ne var? Sivas arkadaşlar. V'de Van var. E'de ne var arkadaşlar? Bakıldığı zaman Elazığ'ı söyledik. Erzurum var. D'de ise ne vardır? Diyarbakır mev- mevcuttur. Ama Muş yoktur. Geldik bir diğer sorumuza. Bir tarihçi bir e, T V programında şu cümleleri kurmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi şu idi. Anlaşma devletleri güvenliklerini tehdit altında gördükleri yerleri işgal edecektir. Bu durum Wilson ilkeleri ile çelişmektedir demiştir. Bu bilgi doğrultusunda yedinci maddeye bağlı olarak ilk işgal edilen yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönlendirdik arkadaşlar. İlk işgal edilen yer nedir? Osmanlı toprağı olarak Musul'dur. Ama Anadolu'da ilk işgal edilen yeri sorarsa da ne diyeceksiniz? Hatay dört yol diyeceksiniz. Cevabımız A şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre Osmanlı orduları terhis edilecekti. Bu maddeye rağmen ordularını terhis etmeyen komutanlar vardı. Bu bilgi doğrultusunda ordularını terhis etmeyen komutanlar arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Yine kritik bir sorudur. Birçoğumuzun evet böyle bir madde var hocam, e, komutanlar da var ama bu komutanları bilmiyoruz. Bakın Mustafa Kemal Paşa da ordusunu terhis etmemiştir. Kazım Karabekir zaten etmiyor. Ali Fuat Paşa'nın Ankara'da yirminci Ordu Komutanı var. Cemal Paşa da var arkadaşlar. Ama İsmet Paşa e, böyle bir durum yok İsmet Paşa ile alakalı. Cevabımız E şıkkı oldu. Bu dört paşayı unutmayacaksınız arkadaşlar. Lütfen unutmayın. E, kritik bir soru. doksanda bırakalım arkadaşlar. seksen dokuz ve doksanı çözelim. doksan birde bırakalım. seksen dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman bir haritalı soru. Ee, ÖSYM artık haritalı sorular da sormaya başladı. Ee, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bakalım neymiş sorumuz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesine dayanak gösteren anlaşma devletleri kısa sürede Anadolu'yu işgale başlamışlardır. Buna göre haritada numaralandırılan yerlerin hangisi işgale uğramamıştır? Arkadaşlar genellikle zaten nedir? Kıyı kesimleri işgale uğrayacak ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin kısımları işgale uğrayacak. Zonguldak arkadaşlar burada var. Fransızlar zaten burada. İstanbul işgale uğrayacak daha sonra gibi gibi yerler mevcut. Ama özellikle Anadolu'nun iç kısmı biliyorsunuz ki işgale uğramıyor. Burası Ankara beş numaralı yer. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Böyle bir soru çıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olmanız gerekiyor.
Bu videomuzun son sorusuna gelelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından Anadolu'da işgallere karşı ilk direnişin olduğu yer Hatay Dört Yol olmuştur. Hatay Dört Yol'da ilk kurşunu sıkan kişiyi sorduk sizlere. Yine net bir bilgi sorusudur. İlk kurşunu sıkan arkadaşlar unutmuyoruz Hatay'da Mehmet Çavuş'tur. Hocam ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin değil mi? Hasan Tahsin arkadaşlar İzmir'de. Biliyorsunuz İzmir'in işgali sırasında sıkıyor. Osmanlı Devleti ya da diğer adıyla Hasan Tahsin, aynı kişiler bunlar. Ama Hatay Dört Yol deyince aklınıza Mehmet Çavuş gelecek. Evet. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde sınava kadar inşallah yetiştirmeye çalışacağız inkılap tarihini full. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.